Merhaba arkadaşlar, Muhabbet Kuşu Üretim ve Bakımı kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun içeriği gördüğünüz gibi iki konu başlığını sizlere kısa kısa açıklayacağım. Birinci konu başlığımız muhabbet kuşlarına e, neler ver-, vermeliyiz? Bunları açıklayacağım. Daha sonrasında muhabbet kuşu kısa sürede nasıl kızıştırılır? Bunları maddeler halinde birkaç maddeyle ve nasıl eşe hazırlanır bunları sizlere anlatmak istiyorum. Öncelikle arkadaşlar burada gördüğünüz gibi portakal kuşlarımıza verdik, dilimledik. Arkadaşlar ben bunu mamalığa koymamın sebebini de isterseniz açıklayayım. Kuşlarınız bilmiyorsa mamalıkla mama yediği için mamalığa hakimler. Direkt mamalığa gelirler. Ben de mamalığa koydum. Yani kuşlarımız direkt fark etsin. Direkt yesinler diye. Arkadaşlar biliyorsunuz kuşlar, yani muhabbet kuşları vitamin, protein, mineral, bütün hepsini vücudunda sürekli olarak alması gerekiyor. Ve bunu kuşlar yani aldığı zaman çok enerjik, renkleri çok parlak veya çok hareketli, çok cana yakın bu şekilde oluyorlar. Ben de e, hep videolarda söylüyorum. Mevsime göre meyve, sebze vermek istiyorum. Portakal e, dilimledim gördüğünüz gibi. Mamalıklarına koydum. Yani bir beş altı saat sonra alabilirim veya biraz daha uzun durabilir. Kuşlarım şu an fark etmiyor ve, ve ben e, videoyu çektiğim için şu an biraz çekiniyor olabilirler. Ama ben videoyu bitirdikten sonra direkt mama yer gibi saldıracaklar. Zaten tadını aldıktan sonra devam edecekler. Buna emin olabilirsiniz. Kuşlarınıza belirli dönemlerde kuşunuzun yiyeceği, yani yiyebileceği şeyleri verin. Araştırın. Yani şekerli şeyler vermeyin. E, tuzlu acı şeyler vermeyin. Bu hayvanlar insanlar gibi değil. Tat alamıyorlar. Yani yerler ama onun farkına varamazlar. Yani vücut içerisinde sindirilemez ve sonra ölüme kadar sonuçlanabilir. Size bunu söylemek istiyorum. Bunlar da yani dilinde tat alma organı, yani o duyu yok. Bu yüzden yerler ama sonrası gerçekten kötü olur. E, isterseniz videoyu uzatmamak istiyorum ben. Diğer konumuza geçebiliriz. Diğer konumuz arkadaşlar, hızlıca kısa sürede muhabbet kuşu E, nasıl kızıştırılır? Hangi yöntemler uygulanır? Ve e, eşe nasıl kısa sürede hazırlanır? Sizlere gerçekten iki üç madde söyleyeceğim. Bunları yaptıktan sonra tabii ki bütün kuşlar hemen çiftleşir, hemen eş olur e, değil. Kuşun karakterine, cinsine, e, ortamınıza göre bunlar hep değişir. Ama e, ortalamaya vurduğumuz zaman ortalama e, yapılda, yapıldığında e, sonuçlarını aldığınız e, şeyler. Birincisi, belki şu an benim sesimi duyamıyor olabilirsiniz. Kuşlar bastırıyor. Ben de biraz daha sesli konuşmak istiyorum. Ben de yüksek tonla konuşunca kuşlar da şu an yüksek sesle konuşuyor. Birinci faktör arkadaşlar ses. Bu kuşlar sürü halinde yaşadığı için ses bunları itekliyor arkadaşlar. Yani bir nevi tetikliyor. Kızışıyorlar. Yani rekabet duyusu bunlarda ön plana çıkıyor. Ses de daha çabuk ürüyorlar. Daha çabuk eş oluyorlar. Daha çabuk e, kuluçka yapıyorlar. Yumurta yapıyorlar. Yani sizin e, ortamınızda tek kuş varsa bu süreç uzayabilir. Mesela tek çiftimiz var diyelim bu şekilde. Bu süreç uzayabilir. E, tabii ki yavrular alınır ama süreç uzayabilir. Mesela odanızda e, kuşlara kuş sesi açabilirsiniz veya bir ses ortamı yaratın. Yani ben e, gidip de e, böyle bas vurup yani kuşlarınızı yoracak çok şiddetli veya sürekli müzik açın demiyorum ama ses faktörü olması gerekiyor. Araştırdığım kadarıyla kuşlar yani müzik olsun, bazı üretimhanelerde e, müzik açılıyor belirli dönemlerde. Bunu da e, biliyordum ama çok e, inanmıyordum ama bu şekilde oluyormuş. E, ikinci maddemiz arkadaşlar doğru ve düzenli bakım. Bundan kastım ne arkadaşlar? E, su, yem var. Yani suyu bitince, yemi bitince değiştiririm düşüncesine sahipseniz e, bu buradaki kuşlarımız da dövüşüyor. Onu anlayamadım şu an. Pardon arkadaşlar. Yani düzenli bakıyorum demek değil suyu yemi verip. Yani suları bile günde veya en fazla iki günde bir tazelemek gerekiyor. Yani tazelemediğiniz takdirde siz kuşunuza düzenli bakım yapmış olmuyorsunuz. Adı üstünde düzenli. Yani her gün standart, stabil şeyler yapmak. Yani e, mama verip e, veya böyle meyve verebilirsiniz. E, sebzeler verebilirsiniz. Yani düzenli ve kaliteli bakım aslında. Mesela e, mamalarına probiyotik veya kuşların kızıştırıcı e, etkiye sahip katkı maddeleri. Ben de ilerleyen zamanlarda e, araştırıyorum şu an. Gerçekten bundan sonrasında gerçekten araştırıp her şeyi yapmak istiyorum. E, araştırın. Siz de her şeyi araştırın. Kuş alırken bile. Araştırıp bütün her şeyimi araştırarak yapacağım.
Yani birkaç e, ilaç, katkı maddesi alacağım. Sizlere de bunu e, videoda göstereceğim. Konumuzu saptırmayalım arkadaşlar isterseniz. Doğru ve düzenli bakım dedikten sonra üç arkadaşlar, e, yani taktikler, önemli taktikler. Nedir bunlar? E, kuşunuz eş e, yapmak istiyorsunuz. Evet. Nasıl yapabilirsiniz? Şu şekilde arkadaşlar. Yani dişiyi e, salmaya koydunuz veya başka bir kafese koydunuz. E, üretim yapmak istediğiniz yerde erkeği bırakıyorsunuz. Erkeğe yani elinizde e, bu şekilde mama olabilir, kür olabilir, katkı maddesi olabilir. Kuşu e, kızıştırıyorsunuz. Yani direkt nijer vermiyorsunuz arkadaşlar. Yani bunu yapan arkadaşlar var. Nijer vererek kuşun kızıştıracağını düşünüyorsunuz ama o kuşa o kadar kötü şey yapıyorsunuz ki kuş yani çok ciddi, yani hormonal bir bozukluk oluyor aslında. Buna dikkat edin. Kuşu kendi kafesinde, yani erkeği üretim yapacağınız kafeste besleyin. Dişiyi arkadaşlar, dişiyi de salmada besliyorsunuz. Salmada beslediğiniz takdirde o kuş orada zaten kızıyor. Yani ses faktörü de bunun içinde. Bu zincirleme bir e, çalışma aslında. Orada kızdığı için e, erkekte bütün erkekler tek kuş yapıyorsanız buna bir şey diyemem. Ama diğer erkekler de kafeslerde teklendiği zaman onlar da kızıyor. Sonrasında bunu birleş arkadaşlar e, kuşları birleştiriyorsunuz. Birleştirmeden önce dişiye de erkeğe de e, keçi boynuzu tozu, nijer az olmak şartıyla verebilirsiniz. Havuç, nane, elinizde neler varsa pancar, yani yumurta maması verebilirsiniz. Yani her gün mama da vermeyin. Bunu da söylüyorum. Her gün verdiğiniz şeyi sürekli vermeyin. Bu da bir yanlış. Arkadaşlar unuttum. Bunu da söylemek istiyorum. Doğru ve düzenli beslenmede kuşlara kalamar kemiği, kum burada, kum, gaga taşı, bu tür şeyleri sürekli vermeniz gerekiyor. Taze bulunması gerekiyor. Probiyotik, e, aklıma geldikçe söylüyorum. Elektrolik, elektrolit, karaciğer koruyucu. Yani ben kullanmıyorum şu an ama araştırıyorum. E, fiyatlar biliyorsunuz kuşlarda olduğu gibi bayağı bir arttı. Ben de araştırıyorum. Kendi hobihaneme uygun miktarda e, kısa süre içinde e, bulacağım. Bunlar bayağı bir şu an anlayamadım neden bu şekilde olduklarını. Erkek çiftleşmek mi istiyor acaba?
Dişi çiftleşmek istemiyor mu acaba? Onu da anlayamadım. Ee, suluklarınızı arkadaşlar e, şey verebilirsiniz. Pro, sıvı probiyotikle suluklarınıza damlatabilirsiniz. Kızıştırıcı araştırıyorum. Fertivit veya e, birkaç tane var. Şu an isim vermek istemiyorum. Bunlardan uygun miktarda ilave edebilirsiniz. Kuşunuz hazır olduktan sonra dişisini atarsınız. Aynı anda çiftleşme olabilir. Kuşun kızgınlığına bağlı. Tabii ki kuşlar tüydeyse arkadaşlar bu süreci uzatın. Eş, eşleştirmeyin kuşlarınızı. Yani eşe atmayın daha doğrusu. Yani bu söylediğim şeyleri yapın arkadaşlar. Bir anda olacak değil. Yani bir anda da çiftleşebilirler. Ama e, sizin e, biraz sabır etmeniz gerekiyor. Bütün her şeyi yapıp sabır edin arkadaşlar. Yani gerçekten karşılığını alacaksınız. Yani bütün ne yaparsanız yapın sabır olmadan hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Bunu da size söyleyeyim. İsterseniz şöyle dişimizi de göstereyim, albino. Bunu göstermedik bayağıdır. Yani tüyden bayağı bir çıkıyor gibi, bakalım. Yani bilmiyorum, tekrardan e, o kuşumuz da yer değiştirdiği için yeni aldığımız e, jumbo göstereyim isterseniz. Bu da bir hafiften tüye girdi. Şöyle netleyebilirsek. Yani biraz tüye girdi. Tabii ki çok normal, yer değiştirdi hayvan. Bakalım. Olmadı tekrardan albinoya atabiliriz tüy, tüyden çıkınca. Yani bakacağız duruma göre. Arkadaşlar sizler için gerçekten çok güzel e, araştırmalar yapıyorum. Bunun bilincinde olun. Bütün e, bildiğim şeyleri size e, şeffaf bir şekilde aktarıyorum. Yani bu bütün bilgileri de aktaracağım. Yani siz de araştırabilirsiniz tabii ki. Bu arada e, kanalıma hala abone olmayan ve e, bizi sürekli izleyen arkadaşlar var. Mutlu oluyoruz. Ama e, beğeniyorlarsa, kanalımızı seviyorlarsa, içeriklerini e, beğeniyorlarsa, işlerine yarar videolar çıkarabiliyorsak ne mutlu bize. Onların da e, bizleri takip etmesi, bildirim zilini açıp kısa bir sürede yüklediğimiz videolardan haberdar olmasını e, canı gönülden istiyoruz. Yani kendi adıma söylüyorum. İstiyorum açıkçası. Bu şekilde. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.